Büyükbaş hayvanların besin maddesi ihtiyaçları. Hayvanların besin maddesi ihtiyaçları rasyondaki, yani kuru rasyondaki miktarlar olarak gösterilir. Örnek, günlük 0,9 kilo büyüyen 225 kilo bir dananın yem, enerji ve besin maddeleri ihtiyaçları şöyle olsun. Yem ihtiyacı rasyon kuru maddesi olarak 5,7 kilogram kuru yem. Besin maddesi ihtiyacı yüzde TDN olarak rasyonda 65 konsantrasyon olarak. Ham protein 129 gram kilogram, kalsiyum 5,6 gram kilogramda, fosfor 2,6 gram kilogramda. Bu durumda bu hayvanın yem ihtiyacı 5,7 kilo kuru yem, kuru rasyonda 5,7 çarpı 129 735 gram protein, 5,7 çarpı 5,6 31,9 gram kalsiyum, 5,7 çarpı 2,6 114,8 gram fosfor şeklinde hesaplanır. Öteki besin maddesi, mineraller, vitaminler ihtiyaçları da benzer şekilde gösterilir ve hesaplanır.